Mucizevi canlar, Eskişehir'den Porsuk Çayı'nın kenarından herkese selamlar. Herkese su kenarından mucizeler aksın. Refik Korkmaz bilinçaltı dili, sembol dili eğitmeniyim ben. Uzun yıllardır bu seminerleri veriyorum ve bilinçaltımızda semboller üzerinden birçok dönüşümler ve çalışmalar yapıyoruz. Orada anlatırız ki biz su, sevgi deriz. Bilinçaltında su sevgiyi ifade eder ve suyun durumundan biz bir ilişki durumumuzu, işte ilişkinin içindeki sevgi durumumuzu ve her şeyi anlarız. Su kenarına çekiliyorsanız benim gibi, siz de yaşamınızda o sevgi ve aşk alanını deneyimlemek istiyorsunuz ve ona çekiliyorsunuz demektir. Bu bilinçaltımızda suyun karşılığı sevgidir. Şimdi bu videomda size Refik Korkmaz bilinçaltı sembol diliyle bazı çalışmalar yapmak istiyorum. Doğal akışta size katkı olacak şekilde bakalım neler gelecek canlar. Sembol dili hiçbir zaman yanılmaz. Bir Çinlinin bilinçaltında da, Hollandalı'nın bilinçaltında da, Türk'ün bilinçaltında da güneş baba demektir, ay anne demektir. Kur'an'da geçen bir bölüm vardır. Hani Yusuf rüyasında işte 11 yıldızın, ayın ve güneşin önünde secde ettiğini gördü diye bir şey vardı. Bilenler bilir canlar. O yıldız bilinçaltında çocuk ve kardeş demektir. Yani o Hazreti Yusuf'un biliyorsunuz 11 tane kardeşi vardır. Ay ve güneş dediğimiz anne ve babadır ve Hazreti Yusuf belli bir zaman sonra Mısır'a sultan olmuştur. Ekonomi bakanı gibi bir şey olmuştur ve annesini babasını kardeşlerinin yanına aldırmıştır. Metaforik olarak burada böyle bir anlatım vardır. Kör kuyuya atılmıştır, susuz kuyuya, yani sevgisiz, aşksız kuyuya atılmıştır canlar. Bunların bakın hepsi semboller, bilinçaltında çalışır. Ferdi Tayfur susadım çeşmeye varmaz olaydım dediğinde ben sevgi istiyordum, sevgi aşk istiyordum, gittim de gitmez olaydım demiştir. Emel Sayın kurumuş topraklara yağdır Mevlam su dediğinde ben aşk sevgi istiyorum demiştir. Biz orada yağmur ve su üzerinden bunu görürüz. Yağmur bu anlamda dert demektir. Bir anlamda da dert demektir bilinçaltında. Bu semboller her zaman çalışır canlar ve şimdi biz bu semboller üzerinden de dönüşümleri çok kolay yaparız. Bakın Refik Hoca'nın varlığına sonsuz şükran benim yaşamıma kattığı kavramlardan biri bu. Birçok bakış açımı kırdı benim. Yıllar önce bu öğreti hayatıma girdiğinde o kadar kolay bir şeyleri dönüştürüyorsun ki ve semboller üzerinden ve normal mantıklı zihin devre dışı kalmış oluyor. Çünkü bilinçaltı sembolleri üzerinden çalışıyor bu süreç. O yüzden her türlü alanda bu dönüşümleri yapabiliyoruz. Şimdi bunlardan birini yapacağız sizinle. Ne için yapalım? Sizin şu anki halinize, vaktinize, durumunuza bir bakalım. Annemizle babamızla bir durumumuza bakalım. O alanda bir dönüşümler yapalım. En son ben çözümlemelerini söyleyeyim. Hazır mıyız? Hadi bakalım gözlerimizi kapatalım. Dönüşüme niyet edelim. Neyi dönüştürmeye? Kendi enerjimizi yükseltmeye, annemizle babamızla olan alanımızı dönüştürmeye, onların arasında olan alanı dönüştürmeye, hormonlarımızı dengelemeye ve dönüşüme niyet edelim. Sadece niyet etmeniz yeterli kendi dilinizle, kendi enerjinizle.
Ve kendinizi şimdi bir ağaca döndürün. Nasıl bir ağaç olduğunun tanımı yok canlar. Bu kendiliğinden oluyor. Bazılarınız bir çam ağacına dönüşüyor, bazılarınız bir çınar ağacına dönüşüyor. Fark etmiyor hangi ağaç olduğu. Bir meyve ağacı da olabilir. Şimdi o ağacın durumuna bakın. Gözleriniz bu arada hep kapalı olsun. Gözlerimiz kapalı olduğunda biz paralel evrenden 5. boyuttan bilgi alıyoruz ve o boyutta çalışmalar yapıyoruz. Ve dönüşümler yapıyoruz. Ağacınızın durumuna bakın, gövdesine bakın, dallarına, yapraklarına bakın, toprağına bakın. Sararmış mı, kurumuş mu? Yaprakları ne durumda, gövdesi, toprağı ne durumda? Fark edin sadece. Harikasınız. Şimdi bu ağaç gökyüzüne baksın. Gökyüzünde bir ay görmenizi istiyorum. Bu ayı fark edin. Nasıl bir ay geldi? Hissedebilirsiniz, görmek zorunda değilsiniz. Dolunay mı, yarım ay mı, hilal mi? Ayın durumunu sadece fark edin. Ve şimdi aynı anda gökyüzüne bir güneş gelsin. Güneşin durumuna bakın şimdi. Güneş nasıl, iyi mi hissettiriyor, kötü mü hissettiriyor, çok mu yakıyor, az mı yakıyor? Bazılarımız ay göremiyor, hiç gelmemiş olabiliyor, hissetmemiş de olabiliyor. Bazılarımız güneşi hiç gelmemiş veya hissetmemiş de olabiliyor. Bu da çok normal. Sadece bunları fark edin, hissedin. Gökyüzünde şu an bir ay var. Nasıl bir ay? Farkına varın. Gökyüzünde şu an aynı anda bir güneş var. Nasıl bir güneş? Farkına varın. Ay annemiz, gözleriniz kapalı kalsın hep lütfen. Güneş babamız. Eğer biz ayımızı dolunay olarak görüyorsak annemizden tam olarak sevgiyi alıyoruz, veriyoruz, hissediyoruz demektir. Güneşi çok iyi hissettiriyor ve sevgi dolu görüyorsak babamızla sevgi dolu bir ilişkimiz var demektir. Ama ayınızı yarım ay veya hilal görüyorsanız anneyle olan sevgide ve aktarımda eksiklik var demektir. Güneşi çok yakan bir güneş olarak görüyorsanız öfkeli bir babadır. Veya hiç görmüyorsanız baba figürü yok demektir. Ayı hiç görmüyorsanız yok demektir. Hatta şimdi ben size diyorum ki ay ve güneşi birbirine yaklaştırın dediğimde onların araları bozuksa, onlar birbirine karşı sevgi dolu değilse yaklaşmazlar bile. Okey, şimdi sadece bunların farkına vardık. Gözler kapalı devam ediyoruz. Şimdi devasa kanatlarıyla zümrüdü anka kuşumuz kanatlarını çırparak tavus kuşuyla kartalın birleşimi, evrenin koruyucusu geliyor. Gökyüzünde onu görün. Ve şimdi ayınızı dolunayda olsa, hilalde olsa, yarım ayda olsa bir dolunaya döndürüp parlattığını, parıl parıl yaptığını ve bir dolunay olduğunu hissetmenizi, görmenizi istiyorum. Zümrüdü anka bunu yapıyor. Ve şimdi aynı şekilde güneşinizi de içimizi ısıtan, sevgi dolu bir güneş haline getiriyor. Belki bazılarınız zaten öyle ama bunun daha da arttığını hissedin şimdi.
Ve şimdi size diyorum ki ay ve güneşin arasına bir bakalım. Olur mu? Belki bunlar yaklaşıyorlar birbirine, belki yaklaşmıyorlar. Biz bunu dönüştürebiliriz. Şimdi dolunay, şu an son haliyle oluşan dolunay güneşe desin ki, sevgili güneş, seni çok üzdüm. Lütfen beni affet. Ben de seni affediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Harikasınız. Şimdi güneş aya desin ki, sevgili ay, seni çok üzdüm. Lütfen beni affet. Ben de seni affediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Bazılarınız ağlıyorsunuz şu an. Lütfen duygularınıza izin verin. Esneme gelir, gözyaşı gelir. Lütfen hepsine izin verin. Bunların hepsi bilinçaltında, anne baba alanında da çok güçlü dönüşümlerdir. Ve sonuçlarını onların üzerinden de alırsınız. Ve şimdi ay ve güneş muhteşem bir hale geldiler. Öyle kalsınlar. Bir şey daha yapalım sizinle. Şimdi bu ağacınıza bir bakın bakalım. Ağacınızın bir penceresi var. Bu pencere nerede? Bildiğiniz pencere. Gövdesinde mi, dallarında mı, gövdenin bitiminde, dalların başlangıcında mı? Yoksa gövdede yere mi yakın? Yoksa dalların ucunda mı? Nerede olduğunu bir fark edin. Görebilirsiniz, hissedebilirsiniz. O pencerenin camına bakın. Cam temiz mi, kirli mi, hohlanmış mı, buğulanmış mı, çamurlu mu? Bunları fark edin. Bazılarınız belki cam görmüyor. Şimdi normal olması gereken ideal hali, bu pencerenin gövdenin bitiminde, birçoğunuzun gördüğü veya hissettiği gibi gövdenin bitiminde dalların başlangıcında olması. Ve camının tertemiz, normal bir cam gibi olması. Bu halde görüyorsanız cinsellikle ilgili hiçbir sorunuz yok demektir. Ama pencerenizi yukarıda veya aşağıda görüyorsanız ve camında sıkıntı varsa o zaman bu alanda sıkıntınız var demektir. Lütfen izin verin, duygularınız boşalsın. Ve şimdi yine devasa kanatlarıyla zümrüdü anka kuşu gelsin. Pencerenizi gövdenin bitimine, dalların başlangıcına alsın. Camını tertemiz yapsın, yenilesin, parıl parıl parlatsın. Hissedin bu enerjiyi. Bu da bu alandaki travmalarımızı temizlemeye çalışıyor. Ki biz seminerlerde daha ayrıntılı yapıyoruz ama şu an bu boyutu da yeterli bizim için. Yani sonuç olarak hepimizin şu an penceresi gövdenin bitiminde, dalların başlangıcında ve muhteşem bir camı var, tertemiz.
Bu da bu alandaki dönüşümü sağlıyor. Muhteşemsiniz. Şimdi gökyüzündeki ay ve güneş birbirlerine yaklaşsınlar, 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 yaklaşsınlar ve kavuşmalarından karpuz gibi yarılarak akan sevgi dolu sular ağacımızın üzerine aksın, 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 aksın ve ağacımızın dalları, toprağı, yaprakları yıllardır çekmediği kadar suları çeksin, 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 hissedin. İçinize çekin ve bu oluyorken kendiliğinden ağacınız büyümeye başladı. Kadınlar gökyüzüne kadar, yıldızlara kadar ağacını büyütüyorlar. Parıl parıl güçlü bir ağaç ki birçoğunuz kendinden çınar ağacına dönüştü. Erkekler de 5 katlı apartman kadar büyütüyorlar. Neden? Kadın enerji gökyüzüne, eril enerjiye ulaşacak. Eril enerji de toprak ana, yani yeryüzünün cinsiyeti dişidir. Toprakta köklenecek. O yüzden tekrar söylüyorum, kadınlar ağaçlarını gökyüzüne kadar büyütsünler, dalları, yaprakları parıl parıl yıldızlara değsin. Muhteşem bir ağaç oldu. Güçlüsünüz, sağlıklısınız, değerlisiniz. Erkekler de 5 katlı apartman kadar büyüttüler. Hepsini hissedin lütfen. Mucizesiniz. Tekrar kaynakla bağlantıya geçtiniz. Gücünüzü elinize aldınız. Bolluk bereket içindesiniz. Sonsuz şifanın içindesiniz. Mucizevi ilişkiniz var kendinizle ve evrenle. Sakin ve dingin bir zihniniz var. Mutlusunuz, neşelisiniz, keyiflisiniz. Bunların hepsini hissedin. Yaşamınızda kolaylıklar açılıyor. Hepsini hissedin canlar. Ve son sorum, bu ağacınız buğday tarlasının ağacı mı, arpa tarlasının ağacı mı? Ne geliyorsa his olarak veya görsel olarak yüzde kaç buğday, yüzde kaç arpa? Buğday <clears throat> kadınlık hormonudur. Arpa erkeklik hormonudur. Kadınların tarlasının %100 buğday olması gerekiyor. Erkeklerin tarlasının %100 arpa olması gerekiyor. Ama siz kadınsanız ve arpa çok görüyorsanız eril enerjiniz daha yüksek demektir. Buradan anlayabilirsiniz. Hadi bunu dengeleyelim. Ay ve güneşin kavuşmalarından akan sevgi dolu sular tarlanıza aksın ve kadınların tarlası %100 buğday tarlasına dönüşsün. Erkeklerin tarlası da %100 arpa tarlasına dönüşsün. Bunun oluştuğuna şahit olun, tanık olun, hissedin. Bazılarımız görseldir, bazılarımız sezgiseldir. İlla ki görmek zorunda değilsiniz. Sadece hissedin. Ve bunların hepsi oluyorken nasıl bir haldeyiz şu an? Sonsuz mutluluk içinde. Huzurlu, mucizevi bir haldeyiz. O enerjiyi hissedin, alın, kabul edin. Hormonlarınızı da dengeledik. Çok şükür. Gözlerimizi açabiliriz. Bu yaptığınız çalışma yaşamınızda her zaman tesir eder hemen. Anneniz babanız üzerinde de tesir eder hemen. Onlar ölmüş de olsalar fark etmez. Enerjetik alanda herkes yaşıyor.
Ve belirli aralıklarla enerji düştüğünde bunu yapabilirsiniz. Sadece kendinizi zümrüdü ankaya dönüştürmeniz bile bir mucizedir. Yaşamınızda birçok şeyi dönüştürür. Lütfen bu pratik araçları, sembol dili üzerinden olan pratik araçları alın, kabul edin, kullanın. Yaşamınızdaki birçok şeyin dönüştüğünü göreceksiniz. Çünkü siz değişince dünya değişiyor. Bizim enerjimiz değiştiğinde dünyanın enerjisi değişiyor canlar. Alın, kabul edin, katkı olsun, mucizeler aksın. Daha da ilerlemek istiyorum diyorsanız o zaman sembol dili Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili online olan sembol dili eğitimlerime katılabilirsiniz canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın.